Merhaba arkadaşlar. Bugün size dünyanın en büyük ve en gizemli süper yatlarından biri Eclipse'i anlatacağım. Bu devasa güzelliğin sahibi kim mi? Tabii ki Rus iş adamı Roman Abramovich. Ama işin ilginç kısmı burada bitmiyor. Peki şu an bu tekne nerede biliyor musunuz? Tabii ki Marmaris'te. Eclipse tam 162,5 metre uzunluğunda ve tam 1,5 milyar dolarlık bir teknoloji harikası. Peki neden bu kadar özel? Çünkü bu yat füze savunma sistemi, anti paparazzi lazerleri ve bir mini denizaltıya sahip. Evet, yanlış duymadınız, bir denizaltı. Ayrıca 2 yüzme havuzu, 24 misafir kabini, 3 helikopter pisti ve inanılmaz bir spa alanında bulunuyor. Eclipse sadece bir yat değil, bir yüzen kale gibi. Sahibi mahremiyete o kadar önem veriyor ki bu yat dünyanın en güvenli süper yatlarından biri olarak biliniyor. Sizce bu kadar lüksle bir hafta geçirmek nasıl olurdu? Hayal etmek bile insanı büyülüyor değil mi? Lütfen bana hayallerinizi anlatın.